Herkese selam arkadaşlar, ben Serkan. Bugün The Twins oynuyoruz. Evet, bunda iki tane ikiz kardeşten kaçacağız. Burada hikayesi anlatıyor. Hikaye, biz bir suç işlemişiz. E, hapishaneye girmedi, girmemek için bu üç eşyayı çalacağız ve kapıdan çıkacağız. Hadi başlayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Evet, çatıda başladık. Bize bir levye veriyorlar. Şuradan adamların nasıl bir mekanı varsa açılıyor. Buradan inemiyorum, o yüzden buradan adamların evine çatıdan giriyoruz. Bacadan giriyoruz eve.
Ne alakası var Ömer Bey? Dinle bana. Ben bu halde çok yaptım işi.
E, bu arada bunda Granny, Granny ve Grandpa da var. Bunlar da nene ile dede işte, anlarsınız.
Niye borcum olsun? Vergi, Bağkur, kira, elektrik, su, tatile kadar bütün borçlarım.
Revolver part. Bu şey. Hammer'a yürü diyor da bismillah da adam direkt bize vurdu.
Bana biraz borç verebilir misiniz acaba? Borç borçla kapanır mı? Ne yapayım Ömer Bey?
Bizi hücreye kapattı adam. Canımızı da ezildi.
Dokuz yüz lira.
Burada T N T var. Dinamit.
Nasıl yani o kadar para? O kadar var işte. İş var ne olur bilmem. Tabii biliyorsan. Of. Konuştuğum kadar kazansaydım bunların hepsini verirdim.
Şu maskeyi alalım.
Ömer Bey. Durum size değil mi?
Patladı. Siz orada e, yani.
Niyetimiz yok.
Reisler de ben alırsam siz beni göreceksiniz. Granny de gitsin. Şimdi burada neler var?
Çay içmez misiniz? Yok abi, benden bir şey olmaz. Bakın. Borçlar bitirene kadar
Buraya da bir bakalım.
Abi
Zehir var bu. Bu zehirmiş. Böyle kahvenin içine falan atarız da burada da bu bandaj gibi bir şey herhalde. Bu hücrenin de kapılarını açalım.
Ne anlatıyorsun?
Baksanıza adamlar vicdansız yaptıklarına bakın.
Ama abi.
Mangal.
Benim saat olmuş nasıl Anahtarları bırak.
Mavi anahtar var.
Önce ben konuşayım. Abi yedi sekiz milyon lira. Bizim işimiz değil.
Oo, burada dinamit de var. Bunu at ya, bu gereksiz. Bunu da patlat. Gel gel. Tamam, para yapmış. Sen beni görüyorsun. Ama ya görmüyorsun beni. Burada bir tane daha silah parçası var. Yeşil anahtar. Tamam ya, burası iyi. Ben şey gideyim.
Sekiz buçuğa teklif aldım. Ama ondan aşağı vermeyiz. Niye satıyorsunuz? Abi belimizi kırdık. İş yok dedi. Sana işin içine sekize. Bir bırak. Bir dolaşalım. Sekize aldık.
Buraya da gidelim.
Güzel.
Elektriği keselim. Bunlar bu elektriği açana kadar biz işimizi hallederiz.
Oğlum, bir daha fren yaptınız mı? Bizim de yüzümüz oturur kalır. İyice
Baksana da böyle aletleri var mangal bey.
alırken sandalyenin altı
Dede.
biraz oldu. Bak kızının yuvasını da görer.
Biraz hızlı gidelim.
Abi, bir kaçmak yazdı. Duydun? Çıktı
Daha üç silah parçası da bulduk.
Yarın
Abi milyar.
Dolar lan dolar. Hasıl etmez bu kadar da canımız yürüsün. Bizim değil, abimizin dükkanı. Abim isterse hiç para vermez. Polat abinin başımızın tacı. Sen ne demek istiyorsun ulan çakal? Biz etmeye mi geldik? Bizim işimiz buz buz.
Siz gidin. Baksanıza burada da cam kapısı gibi bir şey var.
Bu da çalışan çocuklar.
Aşağıya iniliyor.
Yeni çıkan çocukları çıkarmak için Meksika
Baksanıza üç kişiler. Şu Bart da gelsin tam olsun.
o kadar yetiştirdi. Geldiğinde yeni türkü söyleyerek çağırır. Biz kendi adamlarımızla çekeriz.
Heh, gitti gitti.
Siz bilirsiniz ama içinde kan su kalacak.
Şu dede de gitsin. Dört karakterler Bart, Bob, Bart, Bob.
Aman bana sormadan çekmediğini
Dur. Bart, Bob, Granny, Gra dede bir de. O Bob dede sen öyle şakalar hiç hoş değil yalnız. Buraya bir birinci parçası da.
Anlaşılır.
Buraya tahtamızı yerleştirdik.
Cumhuriyet tarafı yanlış
Şurada da şey var. Iron Log.
Efendim, biz mekanın kiralarını verdik. Ona göre mekan.
Bob. Baksana nasıl yürüyor.
Bilgisayarımız var mı sizin?
Yes, tamam, evet. Tamam. Şimdi buraya geliyor. Buraya bu butonu takıyoruz.
Başka
Çalıştırıyoruz. Saat yirmi dört kırk ikiymiş kod. yirmi dört kırk iki. Bunu buraya taktık. Tamam. Ne geldi? İyi, bu anahtar da iyi.
Bilgisayar
Bir şey alacağız buradan. Iron Logo.
Ne olmuş
Iron Logo aldık.
Ekrem
Şimdi arkadaşlar şunu aldık.
Olan birlikte olur anlamıyorum.
Biz bir çıkalım. yirmi dört kırk iki ezbere bil. yirmi dört kırk iki. Şimdi şu Granny falan bir rahat maskemiz var da şurada bir şey. He. Baksana vicdansızlar ne yapıyor? Hapishaneye tıkıyorlar birbirlerini.
Büyük şehirlerdeki en tanıdık
Buraya baktık. Şimdi yirmi Granny. Yok bu dede. Baksanıza elinde levyesi var adamın. yirmi dört kırk iki.
Parkları ben ya da
Kırmızı anahtar var burada da, iyidir.
ondan sonra da
Orada da bant gibi bir şey var.
Uçak işi harcayacağımız para
Aa, size dedim ya işte o üç ana.
bir buçuk milyar.
Üç değerli eşyadan biri bu. Elmas. Diğeri altın. Diğeri de Mona Lisa tablosu.
Mesele sokaktaki suyun
Siz, siz bekleyin. Ben bir kırmızı anahtarı da alayım.
özellikle
Varsa da böceklerine bak. Atom radyoaktif geçir, mutasyon geçirmiş böceği.
Murat Bey Rezalet Karahanlı'nın güvenliğiyle bizzat benim. Bu dosyada T C'nin
yirmi yirmi dört yirmi dört kırk iki.
ben.
Ne çıktı buradan? İyi, bu da işimize yarar. İlk önce o bizim işimiz daha birazcık daha var.
Benim ekiplerim bizzat bir güvenlik işini devralacaklarsa bu da
Baksana zayıf olan da bu. Şu adamlar heykellerini diktirmişler. Bak bu bu zayıf olan, şu da şişko olanın da sen git. Aman hadi git.
Benim
Granny kendi adamını öldürdü kapanıyla.
Amerika'nın insanlara tanıdığım insanları korumasına güveniyorum. Özellikle Kuzey ve Güvenliği bütün koltukları emanet ediyorum.
Şuradan gidelim. Şu anda revolver'a gerek duymuyorum. Çünkü maskemiz var.
En önemli listesi. İş adamı.
Siyasi medya,
Şimdi ee, daha bizim işimiz var biraz daha.
dosyaları özel
Sen gitse. Oo adamlar, ben şey bir iş yapacağım ya. Adamlar çete gibi geldiler. Gel. Tamam gitti.
hangi lokasyonda hangi siyasi
Çete örgütü. Tamam ben saklanayım şuraya da. Şimdi reisler. Oyun gayet iyi de. Şu elemanlar benim. Dur ben şuradan çıkayım, bunlar beni tanımıyor ne de olsa.
dosya
Bakın çok saçma bir sistem. Gidiyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Ne veriyorsun? Handwheel.
Hiçbir şey yapmıyor. Orada
Ya şişko rahat bırak beni.
zaman kaybı. Sen kapının kapının İstersen dünyayı
Ya bir şey yok, ben attım.
ama eğer bu ülkeyi idare eden üç yüz aileyi huzurlu etmezsen
Aa burası. Şu şişko gitse. Şişko. Bu bok gitse bok bok bok. Hayvan gibi bir şey baksanıza. Ama Granny de geldi, tam ortam.
dosya falan
Batla dede de gelsin. Ortam iyileşsin. Reis sen git. Hadi reis hadi. Ya bu Granny sen git. Ben işime bakayım.
sana
Taktik çok basit, anladın.
hangi kuaför
Bunu takip etsin de. Geliyorlar. Burayı şimdi suyunu çektik, ne var?
yarışma
Bob ölmüş. İçin orta.
T R T Fransa'da
Granny'nin yine kapanına yakalanmış ölmüş.
Paris Fransa ayakkabılar el yapımı ithal.
Şimdi
Yurt dışına çıktığınızda belli oteller Paris Plaza
baksanıza şurada paralı böcekler var da ben.
Akşam on Sağlık ve bakım için Fransa
He, şimdi şurayı gitsin, ben maskemi buraya atayım. Aşağıda falan düşürürsem sıkıntı olur çünkü.
Afrika
Ben yokum işte, sen git.
resim koleksiyonu
Tamam gör beni, gör gör. Ben aşağıdayım, sen yukarıdasın.
Parkur yapacağız şimdi. Götür beni. Buraya da geldik. Şimdi şu karşıya geleceğiz. Buraya zıplayacağız. Yoksa düşeriz. Buraya taktık Iron Log'u. Beni, sen beni aşağı indir geri. Bak şurada böcek var. Böcek gibi bana küfür etmesin. Düştük inelim. Aa, kapattık. Şimdi sen beni bir kez aşağı indir reis. Artık rahatça şuraya gidelim. Tornavidayı da bulduk. Beni de çağır. Beni de gelsin. Yukarı at beni. Ya ben nasıl düşerim ki burada? Ha, biz gene aynı buradayız. Gelsene. Gel gel gel. Sen şu anahtarı bana ver. Sen orada takılıyor. Ben, ben kafesindeyim değil mi? Değil mi? Bak bak lan mavi gözlü. Beyaz saçlı. Hop. Hop oldu. Oradan biraz bekleyelim gitsin. Bu handle da ne işe yaradıysa hiç işe yaramıyor bu handle. Bu arada normalde ben bir kayıt daha almıştım ama maalesef şarjım bittiği için kayıt kayboldu. Reis ben kaçar. Ula geldi. Elmas gene bu. Tamam bir tek Granny kaldı. Granny'den Kaçalım şimdi.
Sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki kapı kolunu alalım. Böceğin mekanına gidiyoruz.
Çok
Evet arkadaşlar, şimdi bunu alalım ve geçelim. Arkadaşlar ben bir kez öldüğüm için tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz buraya ve burada
Bir başarılı
ıı, yok.
Uzun süre
Mona Lisa'yı alacağız. Ama ilk bir elektriği keselim. Geldik, kapıyı açtık.
İstanbul'daki
Şuradan Mona Lisa tablosunu alacağız. Şimdi de
Birlikte mi yaşayacaksınız? Hayır.
şimdi şurayı Mona Lisa tablosunu açalım.
Müsaade ederseniz ben biraz dolaşabilir miyim? Tabii ki. Bence kıskançlıktan daha fazla. İnsanlar değişiklikleri kolay kabul etmiyorlar. Benim hayatımda olduğunu
Adam gitmiyor. Hala bekliyor. Git. Tornavidayı bırakıyorum. Reisler ben aşağı kayıyorum. Aşağı geldim yine.
Çok farkındasın. Acayip
Ben gidiyor değil mi bu? Tamam. Tamam.
Bot da öldü, bot da öldü. Şimdi şeyi alacağız. Elektriği keselim. Sonra da gideriz. Tamam, kapatalım elektriği. O zaman biz geçelim. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi parayı da alabiliyoruz. Gold coin. Tamam. Şimdi ben buradan her türlü öleceğim de ama dur bir. Bismillah. Uf, iyi ki tamamen ölmedim. Neyse biz eşyaları hepsini coin'i alalım. Şimdi gold coin'i alalım.
Özellikle ortasında öyle harika sular var ki yol
Az kaldı kaçacağız.
yanlış
Hiçbir yere dağıtmadan.
Peki bundan sonra ne sistemci?
Elmas.
Başka
Ve kaçtık. Hel, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bakın ihtiyarlar hepsi. Ensesine vurdu.
Peki sen
Kaçtık. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok seviyorum.